Ben bu konuları e, tabii daha geniş bir şekilde değinebiliriz. Ancak bu konularla ilgili e, boğulup e, kendi köyümüzün e, eksik tanıta, tanıtılmasından yana da değilim.
Sorunlarından değil mi? Tanıtım, e, evet.
E, ben isterseniz söz almışken köyümüzle ilgili de kısa bir, bir e, bilgi aktarayım. Daha sonra da e, sorunlarımızın çözümüne ilişkin ya da e, bir başka yanı ile.
Onun ben bir, bir bölümünü alayım çünkü genç arkadaşıma da hiç söz vermedim.
Evet, yani şimdi e, biz e, e, sohbetimizin başından beri e, Ovacık Köyü'nden bahsediyoruz ama bu Ovacık Köyü e, nerededir?
Onunla da e, biraz sohbet etmek istiyorum. Hı hı. Evet. Türkiye'nin bir köyü, tabii Türkiye'nin bir parçası.
Evet, nerededir? Bir bilmemiz lazım ya da bilenlerin dışında e, anlatmamız lazım onlara da.
Hı hı.
Bir defa e, şunu söyleyeyim, Ovacıklar genel olarak e, konuşmamızın başında da değinilmişti. E, İstanbul'da geneli yerleşik ancak e, halen hemen herkesin bir ayağı, bir eli kendi köyünde.
Köyünde.
Yani gitmesek de, görmesek de o köy bizim köyümüz.
Orada bir de ben bir şiir e, dikkatimi çekti.
O, e, evet,
Hazır e, böyle bir şey çağrıştırdınız bana.
evet. Şimdi Cahit Külebi'nin bir şiiri, ona yer vereceğiz de şimdi e, bir Anadolu köyü, işte hepimiz ana ocağı, baba yurdumuz diyoruz.
E, Cahit, kimin de o şiir, açar mısın?
E, dolayısıyla İstanbul'da çalışıp köylü, köyümüze de hizmet götürmeye çalışıyoruz. Böyle bir köyümüz Sivas Divriği e, ilçesi Sincan nahiyesinin kuzeyinde e, Divriği'ye otuz sekiz kilometre, efendim e, Divriği Çelik, e, demir çelik madenlerine, bunu e, özellikle ifade ediyorum. Çünkü Divriği demir çelik madenlerinin olduğu yerde önemli bir yer. E, biraz önce Sayın Divriği Kültür Derneği Başkanı Rıza Gürün'ün de ifade ettiği gibi ülkenin demir e, ihtiyacının büyük bölümünü karşılayan bir belde. E, buraya otuz kilometre mesafesi ve yine Divriği İstanbul karayoluna yedi kilometre mesafesi olan e, bir Anadolu köyü. Sonuç itibariyle buraya e, evet şirin bir e, yer ancak e, çok da e, işte orada duranlar açısından da çok da geçmişte e, bize şirin gelmiyordu.
Görüntülerde de gördük. Çok şirin bir köy.
Çünkü karnınız doymuyorsa o yerde hani derler ya ka, e, karnınızın doğduğun yer mi, doyduğun yer mi?
Doğduğun yer mi, doyduğun yer mi?
İşte o vesileyle de çok da e, şirin gelmiyordu. Ama e, resimlere baktığınız zaman, e, böyle manzaraya baktığınız zaman çok güzel bir doğa parçası. Ama bu doğa parçasından ne kadar e, yararlanılabiliyor? Elbette ki buraya verilen hizmetle ilgili bir şey bu, bu da tabii.
Burası e, bizim köyümüzün e, aşağı yukarı e, dört yüz yıllık bir e, mazisi var. E, e, yazılı bir tarihte rastlanmamış ama sözlü tarihe bakılırsa aşağı yukarı e, on altıncı yüzyılda Horasan'dan gelen Türklerin bir kolu kuruyor bu köyü. Dolayısıyla ilk geldiğinde e, iki dağ arasında e, bir yerleşim e, oluşuyor. Bu yerleşimin iki dağ arasında kolayca da bulunamayan e, bir noktada olmasının e, sebebi biliyorsunuz ki e, o yıllarda genel bir e, bizim köyümüzle ilgili e, e, bu kültüre sahip olan insanlara genel bir baskı vardı. Bu baskıların e, bir sonucuydu. Yavuz döneminde işte Alevi kesiminin dağ e, köylerine kaçışı, gizli noktalara yerleşmeye çalışı, e, çalışışı işte bizim köylerimiz, köyümüzü de böyle bir noktaya taşıyor. Tabii ki bunun yanında bir de ayrıca e, bizim büyüklerimiz bize aktarırlardı. Devletin bunun dışında bir de vergi e, yüklemesi, yani köylünün kaldıramayacağı bir yük, e, vergi yüklemesi. Sonuç itibariyle insanların e, köydeki hayvanlarını bile sakladıkları, gizli noktalara e, sakladıkları vergi zamanı e, bu tür e, hikayeler anlatılırdı. Biz hikaye diyoruz ama o zamanın e, gerçeği hem de acı gerçeklerinden birisiydi.
Gerçeği.
Dolayısıyla e, işte böyle bir e, beldeden e, zaman içerisinde e, Divriği demir çelik işletmelerine e, gönül verilmesi, daha doğrusu demir çelik işletmelerinin e, faaliyete geçmesiyle birlikte çevresindeki köylerinde e, genel olarak faydalanması ihtiyacı e, buradan karşılanmış. Şöyle ki işte Divriği demir çelik madenleri özellikle bizim köy ve benzeri köylerden e, işçi e, işçiler burada e, çalışmışlar. Dolayısıyla hem köye ciddi bir ekonomik yönden katkı sağlanmış hem bir işsizlik e, azaltılmış. E, dolayısıyla e, o bakımdan e, köyümüz ilk bakışta e, bu ekonomik açıdan Divriği demir çelik madenlerinin çok önemli bir fonksiyonu var. Diğer bir yandan işte e, orada çalışamayan yahut gurbete gelemeyen insanlarsa orada genel olarak topraktan ve hayvancılıktan e, yararlanmaya çalışıyorlar. Bunlar da tabii e, ne kadar ifade etsek e, çok e, anlamlı değil şu açıdan, verimsiz bir toprak. E, ancak Şuna da inanmak lazım. O toprakta mutlaka bir verimli e, ürün elde etme imkanı mutlaka vardır. Ama bu görev e, biraz önce ifade ettiğimiz gibi devlete düşerdi.
Hı hı.
E, köy hizmetlerinden bir ziraat mühendisinin gelip de e, bizim köyümüz için ya bu topraklarda şunu yaparsınız yahut da e, şöyle bir hayvancılık yahut işte e, şöyle bir ziraat yapılırsa burada e, verim alınır şeklindeki bir köyle veya bizim köyümüzle ilgili bir raporu da vaki değil.
Evet. Peki biraz sonra yine bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, söyleyecekleriniz daha bitmedi.
Pardon, e, e, bilmiyorum e, Cahit Külebi'nin şiirine demiştiniz.
Ben onu biraz sonra alacağım çünkü bir V T R var, onu girmem lazım.
Tamam, evet. Bu arada şeyi söyleyeyim, ifade edeyim, bir bunu e, söylemezsek eksik kalır.
Ee,
Yani bizim <clears throat> toplumumuz genel olarak e, sanata, kültüre ilgi duyan bir toplum ve yanımızdaki e, Sait e, Bey arkadaşımızın buna ilişkin de çok güzel şiirleri var.
biliyorum, farkındayım. Onu e, şiirlerini okutacağım.
E, programınızda yer verirseniz isabetli olur diye.
Evet, okutacağım.